Şimdi iskelecad ile bir bina etrafına nasıl iskele sistemini kurarız ve hesaplarını yaparız onu kısaca göstermek istiyorum. Örneğimizde flanşlı iskele tipini kullanmak istiyorum. Dediğimde ekrana boş bir proje gelecek. Yeni proje dediğimizde arsa bilgileri ve proje müellif bilgileri burada girilebilir. Projenin adına da iskele 1 diyelim örneğimizde. Yeni proje oluştur. Sol tarafta iskele 1 projemiz oluştu. Daha sonra ilk yapmamız gereken opsiyonlar bölümüne girip bazı özellikleri, bazı ayarları yapmak olacak. Daha önce de görmüştük ancak kısaca üzerine geçmek gerekirse. Birinci sekmede malzeme, yük ve rüzgar bilgilerini görüyorsunuz. İskele malzemesi S235'miş. Çalışma yük alanı yük sınıfı 2 ve düzgün yayılı yükte 1.5 kN bölü metrekarelik bir çalışma yükü olduğunu seçmişiz. Bunu isterseniz 3. sınıf yaparak yükü arttırabilirsiniz. Hemen altta rüzgar basıncı diyagramının değerlerini görüyorsunuz. İkinci sekmede kesitler. Bu flanşlı bir iskele olduğu için flanşlı iskele elemanlarının kesit boyutlarını burada görüyorsunuz. Altta iskelenin cepheden uzaklığını 200 mm olarak vermişiz. Sağ tarafta da iskelenin modül boyları ve modülün genişliği var. Bunlar ne demek? Flanşlı iskelede genişlik olarak 3080 mm, yani 3 metre 8 santimlik bir genişliğe bir modül yapabilirsiniz. 2580, 2080, 1580 ve 1080 mm genişliğinde modüller söz konusu bu flanşlı iskelede. Biz default olarak kurguda programın otomatik olarak kullanacağı ölçüyü 2580 olarak seçiyoruz. Piyasada en çok kullanılan ebat bu olduğu için. Aynı şekilde genişlik olarak da 740 mm iskele genişliği girilmiş durumda. Hemen altında bina bilgisi, toplam yükseklik diyor. Yani biz kaç metre yüksekliğinde bir binaya iskele sistemini kurmak istiyoruz? Örneğimizde 14 metre yapalım. Yani 14 metre yüksekliğinde bir bina cephemiz var. İskelelerimiz bu yüksekliğe göre kurulacak. Yine aynı şekilde alt kot vererek iskelenin sıfır kotundan daha yukarıda veya aşağıda olmasını sağlayabiliyorsunuz. Yan korkuluk durumları iskelenin her iki başındaki korkuluk var yok durumlarıdır bunlar. Öncelikle yok olarak işaretliyoruz. Daha sonra ihtiyaca göre iskelenin sağına soluna korkuluklarını koyabiliriz. Tekmelik durumu da yine yan cephelerde, yani iskelenin dar kenarlarındaki tekmelik tahtasının konup konmayacağını soruyor. Merdiven ve çapraz yerleşim dediğimizde merdivenleri koyacağımız modül aralıklarını, daha doğrusu programın otomatik olarak koymasını istediğiniz aralıkları buraya yazıyorsunuz. Biz 2. 6. 10. ve 14. aralıklara varsa tabii uzunluk olarak, modül sayısı olarak bu aralıklarda merdiven koymasını tercih ediyoruz programın. Bu şekilde belirtmişiz.
Hemen sağda iskelenin çapraz, diagonal çapraz yerleşimlerinin modül numaralarını girmemiz gerekiyor. Programa diyoruz ki 1, 3 ve 5'te çapraz diagonalleri koy. Ama iskelenin daha fazla modül sayısı olabileceğini düşünerek bunu tekrar bir kurgulayalım. Şöyle yapıyoruz. Birinci modülde sağa doğru eğik bir diagonal koy. 2 atlayarak yapalım isterseniz. 2'ye de koymayalım, 3'e de koymayalım. 4'e bunun tersini koysun. 5, 6'ya koymasın. 7'ye koysun. 8, 9'a koymasın. 10'a koysun. Biraz daha devam edelim. 11, 12'ye koymasın. 13'e koysun. 14, 15'e koymasın. 16'ya koysun. Yani 16 tane modüle kadar bu tarzda bir çapraz yerleşimini gerçekleştir diye default olarak programa bildiriyoruz. Diğer sekme ankraj paterni. Bu da iskelemizin duvara, betonarme sisteme bağlantı noktalarının paternini gösteriyor. Çok seyrek patern kullanabiliriz. Ya da biraz daha sık her iki katta bir, her iskele seviyesinde, her modül seviyesinde bağlantı kullanabiliriz. Ya da her katta ve her modül seviyesinde daha sık bir bağlantı kullanabiliriz. Tabii bu tür çok bağlantı yapmak ankraj maliyetini arttıracaktır ve her zaman mümkün olmayabilir. Optimum seviyede bu iki katta bir olan bağlantıyı kullanabiliriz. Alt tarafta çelik dübel tipini seçiyoruz. Yani kaçlık dübel kullanacağız bu ankrajlar için. Ben M12 50 mm'lik seçiyorum ve burada o dübelin çekme kapasitesi veriliyor. Rüzgar yükü içinde iskele kaplanmamış, ağ ile kaplı veya tabaka ile kaplı durumlarına göre burada seçim yapılabiliyor. Bizim iskelemiz kaplanmamış pozisyonda olsun istiyoruz. Bu şekilde ayarlar yapıldıktan sonra 14 metre yükseklik girmiştik. Opsiyonları kaydet diyoruz. Şimdi artık yeni bir projeyi kurgulamaya hazırız demektir. Biz iskeleyi çok farklı yöntemlerle girebiliyoruz. Yani koordinat girişiyle girebiliriz ya da iki nokta seçerek bir iskele girebiliriz. Ya da en pratiği alan seçimi. Herhangi bir DWG ekrana getirdiğimiz DWG bir poligon ya da bir kalıp planının etrafını poligon şeklinde dönerek otomatik olarak iskeleyi oluşturabiliriz. Bizim tercihimiz bu olacak. En alttaki seçenek ise eğri yüzeyli cepheler için kullanabileceğimiz bir alan. Ekrana getirdiğimiz bir yayı tıkladığımızda o yay etrafında otomatik olarak iskeleler oluşacak burada da. Bundan sonraki örnekte hızlıca buna da bir göz atarız. Şimdi öncelikle alan seçimiyle bir örnek yapalım. Ama bunun için tabii bir referans paftamız olması lazım burada. Bunun için hemen sol taraftaki referans aç butonuna basıyorum. Bize böyle bir ekran geliyor. Referans aç butonuna tekrar bastığımda benim daha önce hazırladığım altlıklar var. Yani şöyle bir poligon etrafına dönebiliriz iskelemizi. Mesela bir kalıp planı, betonarme kalıp planı, bu L şeklinde bir kalıp planı. Bunu bir açalım. Şöyle bir binamız olduğunu düşünelim. 14 metre yüksekliğinde. Bunun etrafına bir iskele sistemi kuralım.
3D aktar dediğimizde bu bizim 3 boyutlu iskele ekranımıza şematik olarak buraya geliyor. Bize yardımcı çizgi olarak, referans olarak geliyor. Tab ile üstten bakalım ve artık iskele poligonumuzu oluşturabiliriz. İskele eklerinin hemen sağındaki oka tekrar basıyorum. Alan seç diyorum ve poligonu oluşturmaya başlıyorum. Birinci nokta burası. İkinci nokta biraz yaklaşarak şu noktayı alıyorum. Bakın bir tane hat çizdi. Yani bu hatta bir iskele olacak. Devam ediyorum poligonu da oluşturmaya. Bu noktadan bu nokta, bu nokta. Ve burada önemli bir unsur yine saat akrebinin ters istikametinde poligonu oluşturuyoruz. Yani şöyle bir ters bir dönüşle oluşturduk ve poligonu kapattık. Bu durumda mouse'un sağ tuşuna basarak iskelelerin oluşmasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi iskelenin etrafına mümkün mertebe akıllıca iskeleyi yerleştiriyor program. Şimdi tabii bazı eksiklerimiz var gördüğünüz gibi. Burada mesela şu iskeleyi biraz daha uzatmak isteyebilirsiniz. Ya da şu bölgeyi uzatmak, şunu uzatmak. Burada iç içe giren bir durum oluştu. Bunu kaydırmak gibi durumlar söz konusu. Şimdi sırayla başlayalım. Şu iskelemizi öncelikle uzatmak istiyoruz. Ne yapabiliriz? Yani baktığımızda aslında iskelemiz 3 boyutlu olarak binanın etrafında oluştu. Vermiş olduğumuz çapraz yerleşimleri, merdiven yerleşimleri hepsi istediğimiz gibi oluştu. Hesabı hazır olarak bekliyor bizi aslında. Biz tab'dan tekrar üstten bakalım ama önce bir kurgumuzu tamamlayalım. Şimdi buna bir modül daha ekleyeceğiz buraya. Bunlar neydi? 2580 mm uzunluğunda modüllerdi. Buraya ben şöyle bir 1500'lük bir modül daha eklesem fena olmaz. Geçişlerimizi de sağlarız. O halde ekranda sağ tuşa basıyorum. Bir menümüz çıkıyor. Bu menüyle ilgili de daha önceki videolarda da bazı şeyler anlatmıştım. Yeri geldikçe bunlara da bakacağız. Burada fare modundan seçim moduna geçiyorum ve ilgili iskeleyi çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu iskeleyle ilgili bilgilerimiz geldi buraya. Ben burada modüller sekmesine tıklıyorum. 9 tane modülümüz varmış bizim burada saydığımız zaman. Biz burada sağ tuşa basarak modül ekle diyoruz. Bir 10. modül daha ekledi bakın buraya. Ve default olan 2580 mm'yi ekledi. Bunu aynen bırakırsam burayı taşıyacak bu. Taşımasını istemiyorsam bunu sağ tarafından oka tıklıyorum ve 1580'lik olsun bu modül diyorum. Düzenle dediğim zaman o iskele tekrar düzenleniyor. Şöyle biraz kaydırıp. Bakın burada ufak bir modül geldi ve buradan geçişte sağlayacak şekilde bu bize yeterli diyoruz. Hemen bu iskeleye geliyorum. 2 numaralı iskeleye geliyorum. Aynı şey burada söz konusu. Burada da yaklaşık 2 metreye yakın bir iskeleye ihtiyacım var diyorum. Tekrar seçim moduyla hemen hızlıca bunları yenileyelim. Bir tane daha modül ekliyorum ve diyorum ki 2 metre olsun ve düzenle diyorum.
Gördüğünüz gibi buraya da 2 metrelik bir modül geldi ve geçişler de buradan sağlanmış oldu. Aynı şekilde buraya belki buna 1 metrelik bir modül ya da buradaki iskeleyi bu tarafa kaydırmak söz konusu olabilir. O da bir yöntem. Buraya uzatıp daha sonra şu üstteki iskeleyi de yukarı kaydırabilirim ama isterseniz bunu bu tarafa çekelim. Yani tekrar şunu seçiyorum. Şimdi bakın bir kaydırma olayı var şurada. Ekstra kaydırma. Şimdi bu buradan başlayıp bu tarafa gittiği için bunu eksi 1.25 gibi bir kaydırmaya tabi tutuyorum. Bakın geriye doğru kaydırdım. Niye eksi? Çünkü bunun yönü, çizim yönü saat akrebinin tersiydi. Birinci nokta burası, ikinci nokta burasıydı. Dolayısıyla birinci noktadan istikamet gereği eksiyle 1.25'te geri geldim. Gördüğünüz gibi. İsterseniz biraz daha yaklaştıralım, bu uzaklaştı diyorsanız hemen tekrar seçiyoruz bakın. Bu sefer artı istikamette bir itme söz konusu olacak. O da mesela 0.20 kadar itelim tekrar. Bakın gördüğünüz gibi birbirine bayağı bir yaklaştılar. Şimdi bu iskelede ne yapabiliriz? Bu iskeleyi uzatabiliriz. Şu iskeleyi geri çekebiliriz. İkisi de mümkün. Ben şunu öncelikle bir seçeyim. Modüllere geleyim. Bakın son modülü otomatik olarak program 1580 yapmış. Biz bunu 2580'e getirelim bakalım ne oluyor. Evet, yani burayı tamamlamış oldu gördüğünüz gibi. Aynı şekilde buraya ne yapabiliriz ona bakalım. Onun için de bu iskeleyi seçiyorum. Modüllere geliyorum. Buraya 1000'lik ya da 1500'lük koymak mümkün. Hadi biz 1500'lük koyalım. Biraz da taşsın. En son modülü 1580 olarak düzenleyelim. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir iskele söz konusu oldu. Şimdi işte 3 boyutlu baktığımızda iskelemizin durumu bu. Şimdi korkuluklar mevzusu vardı. Bakın burada şu iskelede geldiği zaman çalışan kişi buradan aşağı düşme riski olduğu için bu bölgenin korkulukla kapatılması gerekiyor. Ama aynı şeyi bunun için söyleyemiyoruz. Çünkü bunu da kapatırsak bu iskelede korkulukla bu geçişi kapatmış oluruz. Onun için ilk opsiyonlarda korkulukları açık bıraktım. Burada duruma göre kapatma pozisyonunuz olabilir. Onun için seçim diyorum. Ve buradan başlangıç ve bitiş. Bunun bitişidir burası. Burasını kapatıyorum.
Bakın şimdi buraya korkulukla bu geçişi kapattık ve güvenli bir hale soktuk buradaki geçişi. Burada bütün köşelerde bunu yapabilirsiniz. Hesap için çok bir anlam ifade etmiyor belki ama çizimlerde bunların görünmesi ve metrajlara etkilenmesi açısından bu ayarları yapabilirsiniz. Mesela burada da şu iskelenin yine başlangıcındaki bu sefer. Başlangıcı mı? Hayır, bitişi. Bitişindeki iskeleye, iskelenin bitiş kısmına bu korkulukları koyuyoruz. Böyle binanın etrafını dönerek kontrollerimizi yapabiliriz. Yine bu iskelenin de bitişi aynı şekilde. Şuna tıklıyorum. Bitiş kısmına bunu koyuyorum. Bunu çoklu da yapabilirsiniz. Çok seçim de olur ama böyle kontrollü bir şekilde gitmekte fayda var. Yine burada da bunun başlangıcında bir korkuluk sistemi koymuş oluyoruz. Evet. Hadi başlamışken bitirelim madem öyle. Şuradakini de bunu da bitiş kısmına denk geliyor. Dönüş istikametiyle. Evet, buraya da korkuluğu koymuş olduk. Böylece güvenlikli cephe iskelesinin kurgusunu yaptık. Çapraz yerleşimi ve işte merdiven yerleşimleri, her şey hazır. Bu pozisyonda artık projemizi saklayabiliriz. Burada projemize proje 1 diyelim isterseniz. Proje 1 ismi altında saklayıp bunu daha sonra açma ihtiyacımızı buradan görüyoruz. Yani aç dediğimiz zaman da bu projemiz burada geldi. Flanşlı datamız burada. Şimdi artık hesaba hazırız demiştik. Buradan analiz butonuna basıyoruz ve 6 farklı iskelemiz vardı. Bunların 6'sı da şimdi analiz ediliyor. Hepsinin sonlu elemanlar modeli kuruldu, yüklemeleri yapıldı ve analizleri de oluşturuldu. Gördüğümüz gibi ekrana öncelikle kat planı, kalıp planı geliyor. Bu kalıp planı isterseniz DWG olarak saklıyorsunuz ve kendi paftanıza çakıştırdığınız zaman planınızın etrafındaki iskele kalıp planını da görmüş oluyorsunuz. Buradan genel rapor görebilirsiniz. Sol tarafa baktığımızda alt tane iskelenin de çözümü aslında yapıldı. İstediğimiz iskeleye gelip işaretleyip sağ tuşla, mouse'un sağ tuşuyla analiz sonuçlarını gör diyebilirsiniz.
Burada sonlu elemanlar modelini görmekteyiz. Burada rapor dediğimizde bu iskelenin raporunu bir görelim. Şuradan yine üçlü sayfa olarak görelim. Bakın herhangi bir elemanda kesit yetersizliği yok. Kesit yetersiz eleman olsaydı ilk sayfada kesit yetersiz elemanları gösterdiği bir tablo olacaktı. Okeylenmiş ve hepsi kurtarıyor sistemi diye görebilirsiniz. Buradan çizim butonuna basarak bir numaralı iskelenin, bir nolu iskelenin detay çizimlerini elde edebiliyoruz. Burada gördüğümüz gibi genel kat planı, yani gördüğünüz gibi şöyle flanşlı kesimdir bunlar. Flanşlı iskelenin tam detaylarını görebilirsiniz. Burada kamalı bir şekilde flanşlara korkuluklar bağlanır. Merdivenler, çaprazlar. Bu A aks dediğimiz yani ön tarafın görünüşü ve bu da B aks dediğimizde duvar tarafının görünüşü. Orada yine yuvarlak şurada gördüğümüz detaylar AV060 dediğimiz kodladığımız detaylar, duvar bağlantı detaylarının olduğu yerler. Mesnet plaka yerleşimi ve yine korkulukların olduğu 11 nolu aksta, yani şu aksta korkuluk varmış. O cephe çizilmiş ve 1 ile 10 arasındaki akslarda, orta akslarda burada yine kesit olarak, boy kesit olarak çizilmiş. Gördüğünüz gibi duvar bağlantı elemanları da şurası duvar olmak kaydıyla bağlanmış durumda, gösterilmiş durumda. Yine sağ tarafta malzeme listesini de görebiliyoruz. Hangi elemandan kaç tane kullanılmış, ağırlıkları ve toplam ağırlığını görmek mümkün. Bu iskeleleri tek tek, her birini tek tek incelemek ve böyle çıktı almak mümkün. Ancak daha pratik bir yol olarak hemen yukarıda tüm sistemin sonuçları diye bir bölüm var. Oraya tıklayalım. Tek tek bunları hazırlamaktansa hepsini bir anda hazırlayalım anlamında bu bölüm oluşturuldu. Bakın ön rapor. Şimdi gösterilecek raporlar. Raporlar ve gösterilecek çizimler. Burada aynı benzer tipte iskeleler varsa onları aradan çıkartabiliyorsunuz. Yani mükerrer çıktı almaktansa bazılarını iptal edebiliyorsunuz. Bunda nasıl anlıyoruz? Bakın burada kat sayısı 5, modül sayısı 11. İkinci iskelenin kat sayısı 5 ama modül sayılarına bakalım. Yani 11, 13, 6, 6, 6, 9. Bakın mesela bu 6, 6, 6. Yani 3, 4, 5. iskeleler aslında aynı modül sayısına sahip. Eğer siz özellikle bu iskeleleri değiştirmediyseniz çapraz yerleşimini veya merdiven yerleşimini, bunları almayabilirsiniz. Yani bir tanesini alırsınız, bu iki tanesini almayabilirsiniz.
Şöyle tıklayarak bunu çıkartabilirsiniz. Aynı şekilde çizimlerden de bunlar çıkacaktır. Ama ben hepsini göreyim, daha sonra benzer varsa kendim ayıklarım derseniz hepsi işaretli olarak göster diyelim. Bakın bütün çizimler, raporlar hazırlanıyor. Hemen akabinde çizimler de hazır olmuş olacak ve hazır, evet. Şimdi baktığımızda burada toplamda bütün iskelelerin hesaplarının olduğu bir hesap raporu oluştu. O da 290 sayfalık bir hesap raporu. Burada bütün iskeleler, baktığımızda bütün iskelelerin hesaplarını görmek mümkün olacak. Evet. Şimdi ikinci iskele bu mesela. Böyle diğer bütün iskelelerin hesap çıktılarını toplu halde görebiliyoruz. Çizim konusunda da yine çizime bastığımızda bütün çizimlerin aynı paftada, aynı yerde olduğu bir plan hazırlanıyor şu anda. Yani tek tek hiçbiriyle uğraşmıyorsunuz. Hepsinin çizili olduğu. Bakın bu şekilde 6 adet iskele geldi. Az önce bahsetmiştik. 6 modüllü olan iskeleler. Baktığımızda birinci ve dördüncü açıklıkta çaprazlarımız varmış. Diğerlerine bakıyoruz. Bakın bu da 1 ve 4'te var çapraz. Ve 1 ve 4'te var. Tabi burada tek şey, farklı olabilecek tek şey var. O da korkulukların durumu. Bakın eğer burada sadece tek bir kesit varsa bu elemanın sağında solunda korkuluk yok demektir. Çünkü korkuluk olduğu zaman bakın bunda korkuluk olan cephe de çiziliyor otomatik olarak. Yani demek ki bunda korkuluk var ve bir cephesinde varmış bakın. Bir nolu kesitte varmış. Yani ilk baş kısmında korkuluk varmış. Diğerine bakalım. Diğerinde de varmış ama nerede? 6 numarada. Onun da bu tarafında varmış. Yani bunu bir farklılık olarak görüyorsanız hepsini ayrı ayrı çizebilirsiniz. Ama hesap olarak bunlar hesapları birbirinin aynısı çıkacaktır. Dolayısıyla en azından hesap raporlarını bertaraf edebilirsiniz. Yani benzerleri çıkartabilirsiniz. Çok fazla hesap raporu almaktan kurtulursunuz bu şekilde. Bu çizimin en başında yine gördüğümüz gibi kalıp planına yerleştirilmiş hali var iskelelerin. Gördüğünüz gibi. Ve bütün iskelelerin az önce bahsettiğim gibi detaylarını buradan görebilirsiniz. Ve bu çizimi de DWG olarak saklayabiliyorsunuz. Yani işte iskele 1 proje. Hepsi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.